Yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Ayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak.
Onuruna davet ettiğimiz sevgili Nasuh Mahruki Gençlerle Söyleşisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok uzun bir konuşma düşünmedim çünkü burada gerçekten çok değerli bir insanı zaten dinleyeceğiz. Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi olarak bizler bulunduğumuz görevi layıkıyla yapmaya ve yine ben şahsımda Atakum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak da yine belediyemizin Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi olması dolayısıyla da üstün gayretlerimizle mümkün olduğu kadarıyla düşüncelerimizi halkımıza ulaştırmakta çabalarımız iki katı devam etmekte sevgili gençler, sevgili arkadaşlar. Az önce birlikte beraber başardığımız gibi nice şeyleri birlikte dayanışarak beraber yapabiliriz. Bugünü de birlikte bizlerle yönetim kurulundan sevgili Havva Hanım, Özlem Hanım sağ olsunlar planlamalarıyla, gayretleriyle bugünü bir araya getirdiler. Onları da bu sebeple yine Atakum Kent Konseyi Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum onların da katkılarıyla ve burada olan hepinize geldiğiniz için bir kez daha olsun efendim.
Kent Konseyimizin ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nin öncülük ettiği Atakum Belediyesi ile bu toplantıya katılmaktan büyük bir onur duydum, şeref duydum. Gerçekten bu günler çok kıymetli, çok önemli günler. İlkadım şehrindeyiz Samsun olarak. Yine söylüyorum, Atatürk'ten adını alan Atakum şehrindeyiz. İyi ki Atakum Belediye'miz var. Bu tür sosyal etkinlikleri diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu haftayı dolu dolu geçirtiyorlar bize. Dün kıymetli konuklarımız vardı. Bugün çok değerli konuğumuz var. Bu akşam yine, bu akşamüstü tekrar paneller olacak. Ve yarın hakikaten 106. yılını yaşayacağımız İlkadım'ın 19 Mayıs'ın 106. yıl dönümünde hep birlikte olacağız. İlkadım şehri çok kıymetli. Atatürk Anadolu'ya çıkarken kafasında kurguladığı, yıllardır kurguladığı o deha öngörüsüyle İstiklal Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı ve bağımsızlığı, daha sonra da mazlum milletlere örnek olacak o bağımsızlık mücadelesini Samsun'dan başlatacağını, oradan Havza, Amasya, Erzurum ve Sivas, ama hepsinden önemlisi bu mücadeleyi verirken yanında sağlık, eğitim, iktisat gibi esas mücadelenin ne olduğunu hepimize göstereceği yaklaşık 100 küsür yıl sonra Cumhuriyet'in 102. yılında ne kadar önemli olduğunu hep beraber idrak edeceğimiz bir Kurtuluş Savaşı planladı. Bunun için Samsunlulara güvendi. Bunu da 1924 yılında Cumhuriyet'in kuruluşundan bir yıl sonra Samsun'a gelip tekrar İstiklal Ticaret Mektebi'nde ben Samsunluların gözünde o inancı gördüm diyerek bizzat beyan etmiştir. Dolayısıyla adayan toplum gönüllüsü bağımsızlık mücadelesinde yüz küsur göstermekten kaçınmadı. Hadiseler cereyan ediyor.
Birlikte olmak büyük bir ayrıcalık. Bu anlamda hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi'ne, Atakum Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese gerçekten bugünü paylaşma fırsatı verdiğiniz için bana çok teşekkür ederim. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Bunu gördüğünüzü düşünüyorum. Dünyanın en zor işlerinden biridir. Ben iki kere krampon kırdım profesyonel kariyerimde. İkisi de teknik rotada ve çok tehlikeli yerde oldu. Ve burada da bir şekilde kırık kramponu tamir edip çıktım zirveye ama dönerken tamir edilemeyecek kadar kötü kırıldı. Ve 1000 metre teknik 1000 metre etabı tek kramponla inmek zorunda kaldım. İlk 7000'lik tırmanışımda. Şöyle bir şey bu. Bir tanesinde krampon var. Tutuyor kemik gibi. Öbüründe yok. Yağ gibi kayıyor. Hiçbir şey yok. Tutma kapasitesi yok. Dolayısıyla çok konsantre olarak inmem gerekti. Parmaklarımı dondurdum bu kadar uzun bir mücadelenin dışında. Ve 2 hafta yürüyemedim, ayağa kalkamadım Türkiye'ye geldikten sonra. 6 hafta parmaklarımı hissedemedim. Düzeldi. Fakat bir uzvu bir kere dondurursanız orada bir sinirler hasar alıyor ve tekrar aşırı soğuk ortama girdiğinizde oradan sorun yaşıyorsunuz. En önce orası patlıyor. Ve bu kadar yüksek irtifa dağcılığı seviyorum, yetenekliyim, şudur budur. İlk 7000'liğimde maalesef başıma bir iş geldi ve bütün profesyonel dağcılık kariyerim boyunca yüksek irtifada parmaklarımı ısıtmakla uğraşmak zorunda kaldım. Böyle bir talihsiz bir durum oldu. Neticede ilk defa tabii böyle bir yolculukta ilk defa böyle bir şey yaşıyor, gidiyorum. Bir kelime Rusça bilmiyorum, adamlar da bir kelime İngilizce bilmiyor. Bir günlük tutmaya karar verdim. Ve o günlüğüm, 24 yaşında tuttuğum günlüğüm ilk kitabım oldu. Bir Dağcının Güncesi adıyla. Hayatıma yazarlık girdi. Bu dağ ve diğer doğa sporlarına başladıktan bir sene sonra bir fotoğraf makinesi satın almıştım. Tabii çünkü gidiyorum geliyorum, diyorum işte Ilgaz Dağı, Işık Dağı, bilmem ne yok, Meke Dağı, Krater Gölü, işte kanyon bir şeyler. Süper yerlere gidiyoruz. Anlatıyorum haberi heyecanla yurtta, sınıfta arkadaşlarım ama olmuyor tam yani. Göstermek lazım. Bir sene sonra fotoğraf makinesi satın aldım ve fotoğrafçılık girdi hayatıma. Tabii fotoğrafçılık girince bu sefer bir süreç anlatmaya başlıyorsunuz. Yani bir kanyonun başından sonuna ya da bir yayla yürüyüşünün başından sonuna işte hikayeleştiriyorsunuz. Anlatıcılık girdi hayatıma. 24 yaşında da yazarlık girdi.
İlk kitabım, inanılmaz heyecanlandım bu kitabın çıkmasından. Beni müthiş mutlu etti çünkü hani ilk çocuğum falan gibi gördüm yani o dönemlerde. Böyle kitapçılara vitrine burnumu dayayıp böyle kitabımı seyrederdim. Yazmaktan ve paylaşmaktan çok keyif aldım hayatım boyunca. Çünkü beni de çok besledi. Tabii o dönemler Türkiye'den bir çıkıyorum, 1,5 ay benden haber alınamıyor. Çünkü cep telefonu yok, internet yok, uydu telefonu yok. Ve hani gittiğimiz yerler çok acayip yerler. Ve yıllarca ben şu gördüğünüz ortada böyle bir, bu selobant kaplı şu kadar bir kağıt. Pasaportumun içinde bu kağıtla gittim geldim yıllarca dağlara. Başıma bir kaza gelirse babama haber verin diye. <clears throat> 92 yılında Tanrı Dağı'nı tırmanan bir dağcı oldum. Yüksek irtifa dağcılığında artık Türkiye'de tekrar ateşleyen birisi oldum. Benden önce Türkiye'de iki tane 7000'lik tırmanış vardı. Biri Lenin Dağı, biri Komünizm Dağı. Abdülmecit Doğru biliyorsunuz, eski Türkiye Dağcı Federasyonu Başkanı. İkisi de o çıkmıştı. Lenin Dağı'na Halil Alpay diye bir başka dağcıyla çıkmıştı. Ama 7 senedir başka yüksek irtifa tırmanışı yapılmamıştı Türkiye'de. 92'de ben üniversiteyi bitirir bitirmez yeniden başlattım yüksek irtifa dağcılığını. Döndükten sonra işte Büyükler Kazık Dağı'nın kuzey duvarını çıktık. Ertuğrul Melikoğlu ve Batur Kürüz'le. Bu duvar 600 metre. Eskiden 2 günde çıkılırdı. Şu üst solda gördüğünüz yerde bir gece geçirmek gerekirdi o sette. Böyle iplerle bağlanıp. Şimdi bir günde çıkılıyor artık. Yılında fark ettik. Türkiye'nin geri verdi. Ve biz karşılığını ilk defa Adana Ceyhan'da. Sonucunu gördük ve inanılmaz Amerika'da 3 tane profesyonel mağara dalgıcı geldi. Akademik deneyim oldu benim açımdan. Atlas sergisinde de bayağı ciddi bir konu oldu. Kalıp koyuyor, kalıbın içinde kalacaksın diyor. Büyüğüne itaat edeceksin diyor. Gibi gibi. İşte onu reddetmek lazım şiddetle ve kendimizi keşfetmek lazım. Kendi içimize dönmek lazım. Çünkü herkesin gerçeği kendi içinde. Gerçek dışarıda aranacak bir hocaya, hacıya, şeyhe, bir tarikata, bilmem kime, bir kitaba, birisine sorulacak bir şey değil. Çünkü ben farklıyım, siz farklısınız, o farklı, herkes farklı. Herkes özgün, bir tane. Siz kendi özgünlüğünüzün cevherini bulmak zorundasınız. Ben onu yaptım. İşte bu riskli ve tehlikeli sporlar bana bu fırsatı getirdi. Çünkü her girdiğim tehlikeli, riskli bir süreçte bir şey öğrendim, bir şey fark ettim. Ve o zaman hayatın nedensellik enerjisini, burasının bir sebepler ve sonuçlar dünyası olduğunu, sebepleri bilirsek sonuçları öngörebileceğimizi, sebepleri değiştirsek sonuçları da değiştirebileceğimizi ve bunun bir mekanik düzeni olduğunu kavradım ve kendi hayatımda öyle kurguladım. İşte bunu da paylaşmaya oluşturduğu bir toplum, vatanına, milletine, devletine, cumhuriyetine veya işte çocuk esirgeme kurumuna alacak bir devlet.
Buradan bir kez teşekkür etmek istiyorum çünkü normalde onların etkinlikleri ve prova saatleri vardı. Biz de hava muhalefetinden dolayı burayı onlardan öncesinde birazcık rica ettim. Sağ olsun bizleri burada anlayışla karşıladılar. Bize alanı tekrar verdiler. Onun haricinde aramızda bulunan Samsun Dağcılık Kulübü Başkanı ve üyelerine tekrar başta hoş geldiniz demeyi unuttum, özür dilerim. Ve TAKEV okullarından değerli Dağcılık Kulübü arkadaşlarımıza, değerli hocamıza hoş geldiniz diyorum. Efendim?
OMÜDAK da burada, onlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Ve söylenecek en güzel şeyleri zaten sevgili Nasuh Bey söylediği için ben bugünün anısına plaketimizi vereceğim. Plaketi verirken de bugünü beraber organize ettiğimiz, ben şöyle yapayım, Atatürk Düşünce Derneği adına ben burada olmuş olayım, Atakum Belediyesi adına sevgili meclis üyemiz ve aynı zamanda Atatürk Düşünce Derneği Başkan Yardımcım sevgili Havva Kocakaya'yı yanımıza davet edelim. Bir de Atakum Kent Konseyi Başkanı sevgili Tuncay Seven Beyefendi'yi de yanımıza alalım ve hep birlikte başladık, hep birlikte sonlandıralım efendim. Güzel sunumunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Nasuh Bey, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Vazifemiz.
Evet. Evet sevgili dostlar, sevgili büyüklerim, sevgili sanatçı arkadaşlarımız. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 106. yılında yine güzel bir çalışmayla Atakum Belediyesi olarak ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyoruz. Evet, lütfen sergide emeği olan arkadaşlarımız böyle buyursunlar. Beraber açalım. Bu güzel günde, çünkü Atatürk'ün hayal ettiği ülke bugün yapılan sergideki çalışmalar gibi kadınlarımızın eseri olan ürünlerle olan bir ülkeydi. Bunu başardığımıza inanıyorum. Her ne kadar karşı devrim bunda diretse de bizler böyle güzel insanlarımız, sanatçılarımız, kadınlarımız var oldukça karşı devrimin her zaman boş hamle olacağını biliyoruz. Onlar da bir gün anlayacaklar. Öğretmeye, anlatmaya devam ediyoruz. Bugün yapılan çalışmalar hepimize birer ilham, ışık olması dileğiyle güzel çalışmalar var içeride. Sanatçılarımız çok değerli. Hepimize ışık olmasını diliyorum, ilham vermesini diliyorum. Çok güzel bestekarlarımız, söz yazarlarımız aramızda. Buradan çok güzel ilham alacaklardır. Onlar da güzel eserlerini yapmaya devam edeceklerdir. Değerli şefim burada, konserlerine ışık olacaktır. Bizlere keza öyle. Bizler, özellikle ben burada sizlere Atakum Belediye Başkanımız Serhat Türkel'in yine selamıyla tabii seslenmek isterim. Bizler her zaman burada Hasan Ali Yücel Sanat Merkezi'nde, Ata Sahne'de elimizden geldiği kadarıyla bu çalışmalara ev sahipliği yapacağız. Bizlere tabii eksikleri olacaktır. Örneğin Hasan Ali Yücel, özür dilerim, Ata Sahne Sanat Merkezi'nin alt salonunun olurunu geçen hafta yazdırdım. Oranın uluslararası bir sergi salonu olması için işte gerekli olan askılar dahil, işte arka planın tek renk olması dahil gibi yine değerli sanatçılarımızdan da görüşlerini alarak bir sergi salonu olması için ne gerekiyorsa önümüzdeki geçtiğimiz hafta olurunu yazdırdım. Bu haftada da bir danışman arkadaşımız bize bir şey yazacak, malzeme listesi.
Onunla birlikte aynı buradaki olduğu gibi oranın da bir sanat galerisi olma yolunda çalışmalarımızı başlatacağız. Bizlere anlatıldıkça ben bir müzik öğretmeniyim, müzikle ilgili biraz bilgim var ama resim sanatıyla ilgili çok fazla bilgim yok. O yüzden değerli hocalarımla zaman zaman sohbet ederek bu açığımızı da en azından hizmet anlamında ne yapabiliriz anlamında kapatacağız. Bizler buna belediye olarak, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak her zaman hazırız. Şimdiden tekrar sergimizin hayırlı olmasını diliyorum. Onları alkışlıyoruz.
Evet, buradayız. Evet, buradayız. Tamamdır. Bir tane daha alacağım. Teşekkür. Buradayız. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Müdürüm, bu taraftayız. Bir tane daha alacağım müdürüm. Teşekkür. Bir tane daha alacağım. Bu taraftayız. Bir tane daha alacağım.
Bu anlamlı güne Bağımsız Sanatçılar Grubu olarak bizden bir hatıra olsun diye hepinize beraber sergilediğiniz yerlerde bizim için lütfen hatıra olsun. Plaketi size vermek isterim. Hiç anlamadığım bir iş. Değil mi? Evet. Bir tane şeyin desteğini alacağım.
Bir tane daha alıyorum.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher.
Gel yanıma gel.
Öykü sen de salla.